Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Türkiye, Yunanistan'ın S üç yüz tacizi için harekete geçti. Yunanistan'ın Ege ve Doğu Akdeniz'de görev uçuşu gerçekleştiren Türk jetlerine S üç yüz hava savunma sistemiyle yaptığı tacizin radar kayıtlarını NATO ve ittifak üyesi ülkelerin savunma bakanlıklarına göndermeye hazırlandığı öğrenildi. Milli Savunma Bakanlığı'nın Yunanistan'ın Ege ve Doğu Akdeniz'de görev uçuşu gerçekleştiren Türk jetlerine Rus yapımı S üç yüz hava savunma sistemiyle yaptığı tacizin radar kayıtlarını NATO Genel Sekreterliği ve ittifak üyesi ülkelerin savunma bakanlıklarına göndermeye hazırlandığı öğrenildi. Akdeniz'de uluslararası hava sahasında görev uçuşlarını gerçekleştiren Hava Kuvvetleri Komutanlığı'na bağlı F on altılar, yirmi üç Ağustos'ta Girit Adası'nda konuştuğu Yunanistan'a ait Rus yapımı S üç yüz hava savunma sistemi tarafından taciz edildi. S üç yüz sistemine ait hedef takip ve füze güdüm radarı Rodos Adası batısında on bin fit irtifada görev uçuşundaki F on altıya yerden havaya füze kilidi atıldı. Yunan askeri yetkilileri ise NATO angajman kurallarında düşmanca hareket olarak nitelendirilen söz konusu davranışı inkar yolunu seçti. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da söz konusu tacize ilişkin sürekli gerginliği artırmaya çalışan komşumuzun bu yaptığının görülmesi lazım, anlaşılması ve anlatılması lazım. Bu kadar aleni şımarıklık, bu kadar pervasızlık kabul edilemez açıklamasında bulundu. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberlerimizde görüşmek üzere.